Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün anlatacağım şey e, size Bitcoin'den, yani Bitcoin ile GetMyAds'ten nasıl paket alınır. Yani siz Bitcoin, kendi Bitcoin'inizle GetMyAds'ta paket alımı yapacaksınız arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. Şimdi sol tarafta Buy Tokens at Back diyor. Buraya geliyoruz. Öncelikle size kaç paketim var onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar yüz on tane paketim var. dört yıldız reklamcı altında yazıyor. yüz on tane tokenim var, jetonum var. Şimdi Buy Tokens at Back'e tıklıyorum. Buradan e, bir paket alımı yapacağım. Kutucukta bir yazıyor arkadaşlar şurada. Al'a tıklıyorum. Şimdi açılan sayfada şurada Bitcoin var arkadaşlar. Pay with Bitcoin diyoruz. Burada size nasıl anlatıyor arkadaşlar, nasıl alınacağı hakkında. E, diyor ki burada yukarıda diyor X X olan yerdeki şeyleri diyor. Burada bir kod veriyor. O kodu kendi Bitcoin hesabınıza göndereceğiniz e, kod olarak, yani bu koda siz para göndereceksiniz. Onunla ilgili bilgi veriyor. Ve kodu gönderdikten sonra continue to clickbetter nokta com diye bir yazı çıkıyor. Buraya tıkladığınız zaman e, paketiniz hesabınıza düşüyor. E, daha önce arkadaşlarım anladığım kadarıyla e, bu coin continue to clickbetter nokta com e, tıklamadan e, yani sayfasını kapatmışlar. Yani şu sayfayı e, şeyi aldıktan sonra, e, şuradaki kodu aldıktan sonra e, bize verilen kodu, yani şu adrese e, Bitcoin'imizi göndereceğiz. Bu e, adresi aldıktan sonra sanırım sayfayı kapatmışlar ve gönderdikten sonra parayı şu continue to e, clickbetter nokta com'a e, tıklamadıkları için paketleri düşmemiş arkadaşlar. Ben anladığım kadarıyla öyle. Ben e, yaklaşık on dakika önce bu yöntemle e, bir tane paket aldım. Şimdi size videolar olarak anlatıyorum. Bir pakette alım yapacağım arkadaşlar. Buraya bilgisi, bilgilerinizi giriyorsunuz. Benim bilgilerim kayıtlı arkadaşlar. Pay now diyorum. Şimdi arkadaşlar e, burada verilen bir tane kod var. Şu kodu kendi e, Bitcoin hesabınızdaki yere e, yapıştırıyorsunuz. Şuraya yapıştırıyorsunuz. Kontrol edelim şimdi. Çok e, dikkatle kontrol edin arkadaşlar. Bunun yanlış olursa ve e, geri dönüşü olmayabilir paranın arkadaşlar. Bu kodu e, buraya kopyalarken e, lütfen kontrol edin.
Tamam. Göndereceğimiz miktar arkadaşlar bu. Bu kadar B T C göndereceğiz. Şimdi seksen dört altı yüz yirmi yedi arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. Send fund diyorum ben. E, confirm. Gönderdim arkadaşlar. Şimdi benim de e-mail adresime bir onay maili gelecek. Onu bekleyelim. Çıkışına izin verdiğime dair. <clears throat> Şu an e, onay mailin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bitcoin çıkışına izin verecek sistem. Hesabımdan. Hı, geldi. Onayını verdim arkadaşlar. Şimdi o sayfayı yine yönlendir. Tamam, bunda işimiz kalmadı. Bunu kapatalım cüzdanımıza. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, devam et clickbetter nokta com çıktı. İşte sorun şurada kaynaklanıyor. Bu arkadaşlar o yazıyı, yani o numarayı aldıktan sonra buradan e, çarpı işaretinden sayfayı kapattıkları için e, clickbetter nokta com onay e-postasını almadıkları için burada o yüzden paketleri düşmüyor. Bu yüzden kaynaklanıyor e, yapılan hata. Şimdi devam et clickbetter nokta com'a tıklıyorum arkadaşlar. yüz on paketim vardı. Şimdi beş saniye bekleyin diyorlar ve yönlendiriyorlar arkadaşlar. Bir tane jetonum satın alındı şu an e, çok hızlı bir şekilde. Ve e, paketim yüz on bir tane oldu arkadaşlar. Ve ayrıca e, üstüne Click Better e, bize gönderdi arkadaşlar. Burada numaraları, I D numarası vesaire her şey yazıyor arkadaşlar. E, bir sıkıntı olursa bu şeyi atarsınız zaten. E, arkadaşların e, genel sorunu dediğim gibi arkadaşlar e, o sayfayı kapatmasıyla ilgili. Yani o devam et clickbetter nokta com e, yazısını görme, görmedikleri için, yani oraya onay vermedikleri için Bitcoin'e düşmüyor. Aslında Bitcoin'le e, yatırmada hiçbir sıkıntı yok. E, bunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar.